Sevgili günlük, bugün yine günlerden 19 Kasım, bu 18 Kasım'ın kaydı. Dün ne yaptık? Dün <clears throat> yani 18 Kasım'da öğlenden biraz önce işte 11 gibi falan kalktım. Ayın 17'sinin gecesi yani bir gün önce Başak gelmişti, onu söylemeyi unuttum. Gece yarısından sonra geldi gerçi. Karamel'le falan tanıştı. <clears throat> Onun dışında sabah işte Nurcan Hoca'nın dersine gittik. Ders çıkışında ay yo, Nurcan Hoca'nın dersine mi gittik? Aynen aynen. Ders çıkışında ne yaptığımızı hiç hatırlamıyorum şu an. Ha, ders çıkışında şey yaptık, tamam. Kafa gitti iyice benim ya. Ders çıkışında ben motorla bastım geldim. Seda, Dilara, Sima Çapa'ya geldi burada aşağıda Kaya Kırtasiye'ye. Ben de karamelimi gezdirmeye çıkardım biraz. Korktu. Dilara falan sevdi, Seda sevdi vesaire, onlar sevdi. Korktu ama Karamel. Yani kalabalıktan korktu. Onun dışında öyle yani. Hani notları falan çıkardık. Çiğ köfte yedik vesaire. Öyle bir gün geçti gitti. Eve geldim sonra. Yarın yeni bir günde yeni bir macerada görüşmek üzere. Hoşça kal.